Merhabalar, bugünkü konumuz eğitim sistemi. Fakat ben birazcık daha ana başlıkları değil de alt nedenlerini sıralamak istedim sizlere. Ve bunlardan ilki okul kıyafetleri bence gerçekten çok gereksiz ve çok gereksiz bir şekilde pahalı. Sadece pahalı olmasından değil de mantıken düşündüğümde de bunun için bir tane bile geçerli sebep bulamıyorum şu anda yaşadığımız yıl için. Birazcık geçmişe baktım. Bunun sebeplerinden biri önceden askeri birlikler çok önemliydi ve insanlara daha çocukluğundan beri o giysi disiplini verilmek istendiğinden olabilir. Hani bunu düşündüm ve bazı yerlerde de bunun yazdığını gördüm. Evet, bu mantıklı, eskisi için mantıklı ama çünkü şu anda zaten zaferler askeri birliklerle değil teknolojilerle kazanılıyor. O yüzden şu anda bu nedeni de mantıklı bulmuyorum. Şöyle bir şey de düşünmüştüm zamanında. Okul daha ciddi bir yer olduğu için çocuklar bunun farkına varsın diye yapılmış bir şey olabilir. Ama dünyanın en iyi eğitim sistemine sahip olan ülkesine baktığımızda bu da geçersiz bir sebep oluyor. Yani bence gerçekten bunun hiçbir şekilde geçerli bir sebebi yok. Bence saçma bir şey. Hani kaldırılması gerekiyor. Fakat hani bu ne kadar mümkün bunu da bilmiyorum veya hani bunu kim ciddiye alır bunu da bilmiyorum. Çünkü hani kimsenin derdi bu değil. Bu derken kimsenin derdi öğrenciler değil. Şu anki ülke gündemine ve gelişmelere bakarsak zaten bunu bence çok net bir şekilde görebiliriz. Fakat tek sorun bu değil. Şimdi çok küçük bir şeye daha değinip asıl bizim için en önemli olan şeye geçeceğim. Bir tek bizim okulda mı böyle bilmiyorum fakat tahminimce ve arkadaşlarımdan da gördüğüm kadarıyla bu diğer okullarda da böyle. Arkadaşlar sıralar gerçekten çok kötü ve tahtadan hani gerçekten çok rahatsız edici ve bizim sıranın zaten şu anda fotoğrafını koydum. <laughs> Bildiğin hani böyle belinin ağrımaması için orada sekiz dokuz saat boyunca büyük bir savaş vermeniz gerekiyor. Eğitim sisteminde birinci olan Finlandiya'da ise millet bildiğiniz koltuklardan ders izleyebiliyor ve bu bence gerçekten müthiş bir şey. Veya tahtaları sıradan olsa bile özel yastıklar falan oluyor. Hani gerçekten çok rahat bir şekilde ders dinleyebiliyorlar. Ve yerler temiz, hani ayakkabı böyle <laughs> ayağınızı sıkmıyor falan, çorapla geziyorsunuz. Gerçekten çok iyi bir şey. Bir gün Türkiye'de de olur mu bilmiyorum. Şimdi asıl en önemli konuya gelelim. En önemli konumuz bence çok küçük yaştan itibaren başlayan sınav kaygısı. Gerçekten ben sekiz dokuz yaşımda daha dördüncü sınıfa giderken bu sınav kaygısını hissediyordum. Ve şu anda farklı bir okulda son senemdeyim. Ve haliyle başka bir okula giderken yine sınavla gireceğim. Yine bunun stresleri var. Bu senenin içinde yaptığımız sınavların stresi var. Hani neredeyse tüm eğitim hayatım stresle geçti. İlkokuldan itibaren hep bir stres içindeyiz. Ve bu ileride yine böyle devam edecek. İş stresi olacak ve hayatımızın her noktasında stres bizimle olacak. Stresi bir kenara bıraktım. Benim en üzüldüğüm şey de şu. Biz okula bilgi öğrenmeye değil, bilgilenmeye değil, kendimizi geliştirmeye değil, sadece dersleri geçmek için gidiyoruz. Aslında bunu kendi isteğimizle de yapmıyoruz. Bizi buna zorlayan sistem. Ve tam videoyu kapatacakken aklıma şu konuda geldi. Ve bu gerçekten hem sinir bozucu hem saçma hem de hani kendilerinin övündükleri bir şeyi bile doğru düzgün yapamamalarından kaynaklanıyor. Bu sorunu ise en çok da lise giriş sınavına girmiş arkadaşlarım veya girecek arkadaşlarım anlar. Çünkü Milli Eğitim Bakanlığı'nın sözde hani bedava ve bayağı kullanılır bir şekilde dağıttığı kitap olan O saçma sapan kitapların gerçekten o sınavlarla hiçbir şekilde alakası olmaması. Eğer isterseniz internette P D F'leri vardır. sekizinci sınıf matematik kitabının P D F'ini indirin mesela. Sonrasında da lise giriş sınavlarına çıkan sorulara bakın. Gerçekten sorularla anlattıklarının hiçbir alakası yok. Bunun için her öğretmen ayrıyetten kaynak aldırıyor. Lütfen bedava yaptığınız şeyleri bile doğru düzgün yapamıyorsanız millete dağıtmayın. Ağaçlar israf olmasın. Benim diyeceklerim bu kadardı. Eğer sizin de diyecekleriniz varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve asla şunu unutmayın. Bugünler de gelip geçecek. Umudunuzu kaybetmeyin. Hoşça kalın.